Ektiğim tohumdan dinozor çıktı. Yaşasın diye uyandım. Harika bir bahar günüydü. Hava çok güzeldi. Güneş gökyüzünde pırıl pırıl parlıyordu. Bahçeye çıkıp küçük havuzumda saatlerce oynayacaktım. Hemen üstümü değiştirdim. Tam oyuncaklarımı alıp bahçeye çıkıyordum ki birden "Baybars!" Annem elinde bir sepet dolusu bahçe malzemesi ve tohum paketleriyle beni bekliyordu. Bunun ne demek olduğunu maalesef biliyordum. Bütün gün bahçede çalışacaktık. Ama ben bahçede çalışmayı hiç sevmiyorum. Annem, "Hadi Baybars'cığım, çok eğleneceğiz. Bahçeye biraz sebze ekelim," dedi. Bütün gün bahçedeki otları yolup toprağı kazdık. Hava öyle sıcaktı ki homurdanarak "Artık bitirebilir miyiz?" diye sordum anneme. "Bunları da ektik mi işimiz bitiyor," dedi annem. Elime bir avuç dolusu tohum verdi. Bakalım bu tohumlardan neler yetişecek? Çok heyecan verici değil mi? Tohum paketini hızlıca yırttım ve tohumları toprağa serptim. Hiç de heyecan verici değildi. Oh, bitti. Ertesi sabah uyandığımda her şey çok garipti. Odamın camını açınca bir de ne göreyim? Bizim bahçe büyük bir ormana dönüşmüş. Bu nasıl olabilirdi ki? Koşarak bahçeye çıktım ve ah! Kocaman bir çukurun içine düştüm. Sanki bu çukur dev bir hayvanın ayak iziydi. Ama bu çok saçmaydı. Bu kadar kocaman bir hayvan olsa olsa ancak bir dinozor olabilirdi. Arrrr! İmdat! Bu gerçekten de kocaman, korkunç bir T-Rex ve daha da kötüsü kesin bunun karnı aç. İmdat! Hemen otların arasına daldım. Beni görmeden yanımdan geçip gitti. Çok korkunçtu. Evime gitmek istiyordum ve üstelik çok da acıkmıştım. Birden daldan sarkan rengarenk şekerleri gördüm. Harika kokuyorlardı. Yenebilir mi? Yerde yırtık bir tohum paketi vardı. Renkli şeker ağacı, yenilebilir meyveli şeker, hızlı büyür. Yaşasın! Hemen yemeye başladım. Çok lezzetliydiler.
Bu gerçekten çok ilginç. Orman bir gecede oluşmaz ki. Şekerlemeler de ağaçta yetişmez. Ayrıca dinozorların da nesli tükendi. Artık yaşamıyorlar ki. Birden aklıma geldi. Hemen ceplerime baktım. Balta girmemiş orman, tarih öncesi orman tohumu. İşte buradalar. Dün bahçe işinden bir an önce kurtulmak için tohum paketlerinin üstüne bile bakmamıştım. Kolay yetişen Tyrannosaurus Rex. İyi besleyin. Karışık dinozor tohumu. Toprağa serpin ve üzerini toprakla kapatın. Karışık dinozor tohumu mu? Etrafta daha bir sürü dinozor mu vardı yani? Birden bir şey sırtımdan beni yakaladığı gibi aldı ve uçmaya başladım. Bu dev bir pterodaktil. Avazım çıktığı kadar bağırıyordum. İmdat! Beni renkli şeker ağacındaki yuvasına bıraktı. Yuvadaki dinozor yavruları beni gagalamaya başladılar. Beni yemeyin diye bağırdım. Alın bunları yiyin diyerek daldan kopardığım şekerleri verdim. Birden korkunç bir ses duyuldu. T-Rex bir Stegosaurus ile dövüşüyordu. Daha önce hiç gerçek bir dinozor kavgası görmemiştim. Hemen beni görmesinler diye eğildim ve onları seyretmeye başladım. Ben hareket edince ağaçların dalları sallanmaya başladı ve T-Rex yukarıya baktı. Beni gördü, etrafı kokladı ve ağzını kocaman açtı. Bir an önce buradan uzaklaşmalıydım. Hemen yuvadan atlayıp kaçmaya başladım. Ama T-Rex üzerinde bulunduğum dalı dişleriyle koparıp attı. Hızla eve doğru koştum. Kendimi odamın camından içeriye zor attım. Hemen pencereyi kapattım. Çok korkuyordum. Tam o sırada annem seslendi. Baybars, hadi ektiğimiz tohumları sulayalım. Hayır anne, dur. Annemi durdurmak için arkasından koşmaya başladım ama artık çok geçti. Baybars, eyvah, dedi annem. Bir paket tohumu ekmeyi unutmuşuz. Hemen onu da toprağa serpelim. Hepsi büyüyünce mükemmel olacak. Uzay tohumu bir gecede yeni bir galaksi yetiştir. Hayır, olamaz.